Namazların son tahiyyatında salli barik duasını okuruz. Bu duada Peygamberimiz Aleyhisselam'a ve aline, bununla beraber İbrahim Aleyhisselam ve aline de salat okuruz. Yani dua etmiş oluruz. Peki bu kadar peygamber varken niçin İbrahim Aleyhisselam? Kardeşlerim, salli barik duasında özellikle İbrahim Aleyhisselam'a salavat okumamızın hikmetiyle alakalı birçok mesele zikredilir. Ben bunlardan 7 tanesini sizinle paylaşmak istiyorum. Birincisi, İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail Aleyhisselam'la beraber Kabe'yi inşa ederken bizlere ve Peygamberimiz Aleyhisselam'a dua etmişti. Ve min zürriyetina ümmeten müslimeten leke, neslimizden sana teslim olan bir ümmet gönder ya Rabbi demişti. Rabbena ve ba'th fihim rasulen, Allah'ım o neslimizden geleceklerden güzel bir peygamber gönder diye dua etmişti. Peygamberimiz Aleyhisselam da o duanın kendisi için olduğunu ifade etmişti. Biz ümmeti Muhammed de İbrahim Aleyhisselam'ın bu duasına karşılık olsun ve ona vefa olsun diye her namazda İbrahim Aleyhisselam'a salat okuyoruz. İkinci olarak temel ibadetlerimizin başında İbrahim Aleyhisselam'ın hep eseri var, bir emeği var. Mesela 5 vakit namazda döndüğümüz Kabe İbrahim Aleyhisselam'ın inşası. Kurban hadisesi İbrahim Aleyhisselam'dan kalma. Say meselesi, Safa ile Merve arasındaki say meselesi İbrahim Aleyhisselam'ın hanımı Hacer validemizin eseri. İşte bu emeklere mukabele olması açısından biz İbrahim Aleyhisselam'a salavat okuyoruz. Üçüncü olarak İbrahim Aleyhisselam çok çetin imtihanlardan geçti. Yıllarca evladı olmadı. Allah'a yalvardı. Rabbi hebli mines salihin. Allah'ım bana salih bir evlat nasip eyle. Allah evlat verdi ama Rabbimiz emretti. Onu Mekke topraklarına bırakacaksın. Bıraktı. Büyük imtihan. Ailesini de bıraktı ve geri döndü. Sonra tam çocuğu büyüdü. Çocuğunu sevme zamanına geldi. Ey İbrahim, onu kurban edeceksin dedi. Tamam ya Rabbi dedi. Devamında ateşe atıldı. Neler çekti neler İbrahim Aleyhisselam. İşte bu büyük imtihanlarda onları hayırla yad etmek için ve onların yaşadığı bu imtihanı hatırlayıp güç bulmak için her namazın sonunda İbrahim Aleyhisselam'ı yad ediyoruz, ona dua ediyoruz. Dördüncüsü, İbrahim Aleyhisselam'ın sülalesi hep peygamber idi. İsmail Aleyhisselam, İshak Aleyhisselam ve ondan sonra gelen peygamberler. Dolayısıyla İbrahim Aleyhisselam'a Ebul Enbiya, peygamberlerin babası denir. Biz de onu, böyle bir peygamberi hayırla yad etmek için yine ona dua ediyoruz. Beşinci olarak malumunuz Peygamberimiz Aleyhisselam miraca çıkarken semanın tabakalarında bazı peygamberlerle görüştü. Bunlardan birisi de İbrahim Aleyhisselam'dı.
İbrahim Aleyhisselam, Peygamberimiz Aleyhisselam geri dönerken akri ala ümmetike minni selam, ümmetinden bana selam söyle, onlara söyle cennete ağaç yetiştirsinler, Subhanallahi ve bihamdihi desinler diye selam söylemişti. Bu selama mukabele olarak biz de namazların sonunda İbrahim Aleyhisselam'a dua ediyoruz. Altıncısı, İbrahim Aleyhisselam bir dua etmişti. Vec'alli lisane sıdgın fil ahirin. Allah'ım benden sonra gelecekler içerisinde hayırla yad edilmeyi nasip eyle demişti. Allah da onun bu duasına icabet etti. Hem de en güzel ibadette bütün ümmet tarafından hayırla yad edilir oldu. Allah bize de öldükten sonra hayırla yad edilmeyi nasip eylesin. Yedinci olarak da yine İbrahim Aleyhisselam'ın dualarından birisi, Allah'ım Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Allah'ım beni ve neslimi namazı dosdoğru kılanlardan eyle diye dua etti. Rabbimiz o namaz içerisinde İbrahim Aleyhisselam'ı hayırla yad etmemizi bizlere tavsiye buyurdu. Peki bu dua neydi? Beraberce okuyup bitirelim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah'ım Peygamberimiz Aleyhisselam'a ve onun aline salat eyle, rahmet eyle. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İbrahim ve ailesine rahmet ettiğin gibi. İnneke hamidun mecid. Allah'ım sen hamde layıksın, en yüce olan sensin.